Woohoo! Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yanımızda arkadaşlarımız var. Bugün yanımızda <laughs> Bestami Bey var.
Kestane.
Bestami Bey, Kestane.
Evet, kestane.
Tamam. Kestane Hanım var. <laughs> Kestane Hanım. Burada ise Bağlur Bey var. Hoş geldiniz Bağlur Bey.
Hoş buldum.
Tamam. Bugün arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizden like tahmini istiyorum. Like tahmini.
Ben gözükmüyorum şu an.
Like tahmini.
Benim kamerama yansıtırsın oraya.
Gözükmüyor musun?
Hayır, oraya benim kamerama yansıtırsın.
Like tahmini.
Ben bu videoya
Like tahmini. Bestami sen? Sen?
15 ay.
Tamam.
25 like bekliyorum.
Tamam.
Ben bu
Şimdi ben de arkadaşlar bu videoya 20 like bekliyorum. Eğer bu 3 like'tan bir tanesi gelirse gidiyorum balkonlara torpil atıyorum.
İnsanlara torpil atalım bence, aşağıdaki insanlara.
Bak balkonlara torpil atıyorum. Bizim binanın balkonuna.
18 yaş artı götümüze gelirse oluruz yani.
Evet.
Ya tamam. Şimdi arkadaşlar
Ay, oraları biple yazarsın.
güzel bir oyun oynayacağız. Yağmur sen kameranı kapatabilirsin bence. Tamam. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir oyun oynayacağız. Kameramızı şuraya kuruyorum. İnşallah düşmezsiniz.
Düşerse çok pis olur ama.
Bir dakika, ben de şuraya koyabilirim.
Gözüküyor muyuz?
Görüyor musun? Ben gözükmüyorum.
Görüyor musun?
Görüyor mu?
Görüyor musun?
Ben buradan gözükmüyoruz arkadaşlar. Ben bir yer bulup geliyorum. Arkadaşlar başladık. Şu an iki açıdan da gözüküyoruz. Merhaba.
Yan yan koy.
Merhaba.
Maskeyi takın arkadaşlar.
Merhaba.
Maske takın. Şimdi gel buraya Bestami. Çok güzel bir yarışmamız var arkadaşlar. Çok güzel bir yarışma.
Ne yarışması be? Şu an bize hiçbir bok söylemedi arkadaşlar.
Anne hiçbir bok söylemedim.
Geberiyor da.
<laughs> Hiçbir bok söylemedim. Sence ne yapacağız?
Ben iki kamerada duruyorum.
Sence?
Biliyorsun.
Bilmiyorum.
Tamam şimdi geçin. Gözlerinizi kapatacaksınız. İlk başta ikinizden biri taş kağıt makas yapsın.
Bekle kameraya.
Ya dur dur ben şey yapacağım.
Ha evet, kamera diyor.
Gelin oğlum. İstiyorsanız şey yapabiliriz.
Sen biraz.
Siz geçin. İlk başta Bestami'yi yapalım. Şimdi Bestami'ye gözü kapalı.
Aynen. Şimdi git şal getir annenin bir tane kendi kıyafeti.
Yok lan yok yok. Ya yok yok gözünü kapatsın.
Bu puçluk yapar. Ben biliyorum bunu.
Tamam gözünü kapat.
Tanımadığım insan değil.
Tamam gel şimdi kulağına bir şey anlatacağım. Sen de onu Bestami'ye anlatacaksın.
Ne? Öbür odada anlatalım. Bu puçu kulakları gibi.
Tamam aynen duyar duyar. Arkadaşlar geliyorsun. Gel gel ya şuraya gel.
Evet. Geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar çok kötü. Ben şimdi bu kamerayı durduracağım.
Hayır, hayır.
Nereden durduracaksa durdur.
Tamam şimdi geliyoruz. Kapıyı kapatalım ve videomuza başlayalım.
Kapıyı kapatalım.
Kutuda ne var?
Şimdi arkadaşlar ben...
Efe biraz şöyle çek.
Ay düzelt. Şimdi Yağmur'u söyledim arkadaşlar. Yağmur size Bestami'yi anlatmaya çalışacak.
Evet.
Hadi bakalım. Göz kulağını kapatalım.
Kulağını kapatacağım. Ben ne diyecektim?
Bak şimdi dur bak. Şöyle oluyor ya.
Beslen.
Bestem bak. Ben anlatayım birazcık. Şöyle ellerin bağlı duruyorsun. Kulakların kapalı, gözlerin de kapalı. Yağmur başlıyor mu ya?
Yatış. Ayağım içindeki.
Hayır, hayır, hayır. Efe sana. Hayır, hayır. Hayır.
Bestami sakin ol. Bestami sakin ol.
Döverim ha.
Bestami sakin ol.
Efe ayaklarından. Efe
Tekme atıyorum.
Efe ayak. Efe ayak.
Tekme atıyorum.
Kameraya.
Tekme atıyorum. Tekme atıyorum.
Ben şu kolu tutamıyorum. Ben Efe ayak. Efe ayak. Efe ayak.
Hayır.
Efe ayak.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Kameraya gözükmüyor.
Kameraya gösterin. Arkadaşlar Bestami sonu işte böyle oluyor.
Bestami.
Getirin lan bir şey getirin. Elif arabayı ver.
Efe.
Ha, arabayı mı?
Ya da aynen kafasına vuracağız.
Hayır.
Vur. Hayır tamam.
Hayır.
Tamam vurma. Yastıkla vur, yastıkla vur, yastıkla vur.
Hayvan gibi bu.
Yastıkla hayvan gibi vur. Vurun lan. Arkadaşlar fazla bir şey yapmak istemiyoruz.
Ay elinde çok zorlanıyorum artık.
Biz de insanız.
Elinde çok zorlanıyorum.
Götür kaldır şunu. Yavrum kaldır şunu balkona balkona.
Balkona.
Kaldır.
Elif kapıyı aç. Elif
Tamam tamam sakin ol.
Ultra güçlendi. Ultra güçlendi.
Ultra güçlendi lan. Tamam.
Ben bunları durdururum ha.
Bestami
Hayır.
Tamam Bestami. Bestami.
Mal geri koyabiliyorsun.
Aynen. Bestami.
Efe 3 deyince üstüne atlayacağız. 1, 2, 3. Şimdi.
Saldırmıyor oğlum bu, tekmeyi atıyor bunlar iyice.
Efe ayak.
Onu
Efe ayak diyorum. Efe ayak.
şeyime vurdu.
Efe ayak. Efe.
Elif ayağını tut, ayağını tut sen.
Elif. Elif ayağını tut Elif. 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 Elif.
Çabuk çabuk at. Götür şunu.
Götür götür götür.
Balkona balkona at.
Elif niye kapı açmıyorsun?
Elif kapıyı aç. Aç şunu. Hadi aç şunu.
Başardık. Başardık.
Başardık arkadaşlar.
Başardık.
Bestami.
Başardık.
Kışkırtma.
Kışkırtma.
Kışkırtma. Kışkırtma.
Kışkırt. Aa burayı kilitlememişim. Burayı kilitle. Tamam tamam çok güzel.
Kışkırtma. Ne yapıyorsunuz siz?
Kışkırtma videosu yapıyoruz.
Kışkırtma videosu yap. Çıktı. Ne haber? Ne haber Bramen? Ne yapıyor? Ne haber Bramen?
Efe ben arkayla çekiyorum. Onu koyarsın sen şu an.
Tamam.
Biz gözükelim.
Biz gözükelim.
Elif sakın. Aferin çek. Elif benim adamım. Elif bu balkondan beni kurtarmıştı.
Evet. Gördünüz işte, görüyor musun? Şş, Bestami.
Çok iyi.
Bestami.
Bestami kardeşine bazen küfür edip ve onu şu an kışkırtma yapmana izin vermediğin için bunlardayız.
Aynen. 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 Bunları yaptık sana.
Evet. Efe şunu çek.
Yusuf'a yapacağım.
Hayır çek.
Oley be.
Efe çek çek çek.
İndir şunu.
Ah.
Yukarı çek. Oha hayır.
Nasıl? <laughs>
Mal bilmiyor şunu kırılır.
Aynen aynen ben.
Düşüyor yapmayın.
Tamam azıcık yukarı çektik sadece.
Azıcık yukarı çektik sadece.
Oy.
Bestami. Nasıl karşım?
Kendime gel. Bestami nasıl?
<laughs>
Aşağıdaki çocuklara bak. Orada.
Ağla.
Onun profili kapak fotoğrafı da bulduk.
Kestane. Kestane.
Evet arkadaşlar, operasyonumuz mükemmel bir şekilde devam ediyor.
Arkadaşlar boşuna kestane. Tamamdır arkadaşlar. Şşş, şşş, adam mısın sen? Adamsın sen.
Orospu çocuğu beni tuvalete kilitleyecekti arkadaşlar.
<laughs>
Beni tuvalete kilitleyecekti. İntikamım. Beni iki kere tuvalete kilitleyecekti.
Ya hatta biz bunu kapatalım. Bunu indirelim biz. Boş ver.
Bence de.
İndir ya şunu.
Aynen.
İndir indir.
Ne gerek var?
Durun durun durun.
Ha, indir şunu. Görmesin kimse. Allah Allah. Orada kalsın o. Allah Allah. Üşüsün balsın o.
Biz bunu çekmek zorunda mıyız ya?
Evet ya. Biz yapmak zorunda mıyız?
Abi ayakları gözüküyor.
Bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Kestane o. Bestami.
Beni tuvalete kilitleme planlarım ve bu balkona kilitlemiştim.
Bestami. Bestami. Selam söyle. Arkadaşlar el hareketi çekiyor. Çok şerefsiz bir çocuk.
Evet.
Arkadaşlar şu an kapattık oraya.
Evet ben sen çekiyorum çünkü çok kötü görüyorsun.
Hapsoldu. Hapsoldu arkadaşlar oraya bakın.
Arkadaşlar kapattık şu an perdeyi. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Erik dalı açak mı azıcık erik dalı?
Aynen. Dur benim telefonu açalım.
<laughs> Açarız erik dalı.
Oraya biraz şöyle.
Şu an ayarlıyoruz. Ve kestane oradasın artık.
Tadımızın keyfini yaptım.
Arkadaşlar bu videoya deli bir like patlaması bekliyorum.
Tadımızın keyfini çıkartacağız. Sen orada kal.
Uzun zamandan sonra böyle döndük arkadaşlar yani. Yağmur ayarlı.
Açmayacağım.
Açıldı.
Açmayacağım.
Bağlandı mı?
Oh şöyle tadımızın keyfini
Bağlandı mı?
Hayır daha Bluetooth açıyorum.
çıkartalım.
Tamam.
Hadi be.
Kestane.
Şeytan diyor ki kalk şimdi.
Bak şimdi git kapısına, neyse telif yemeyelim şimdi.
Şeytan diyor ki kalk.
Şimdi. <laughs> Tamam hadi söyle. Hadi bağlan.
Bir şey diyeceğim de bu niye olmuyor?
Bilmiyorum. Dur lan erik dalı söyleyeceğim.
Oha.
Ver bir ben sana.
Erik dalı.
Dalı gel. Beni çek, beni çek, beni çek. Çek.
Bir dakika.
Aa düştü. Düştü, telefonu tut. Erik dalı gevrektir. Amanın kızmaya gelmez.
Maya gelmez.
Amanın kızmaya gelmez. Eller oynasın.
Kalsın.
Eller diller kaynasın diller.
Eller.
Beni çek, beni çeksene.
Sen ben şuna bak. Aa buldum. Buldum, onu mu bağlayacağım şimdi?
Buldu.
Abim bile açmaya gidiyor.
Buldu. Biraz kötü bir çekim oldu arkadaşlar, kusura bakmayın.
Tamam.
Hayır.
Elif açma, açarsan döverim.
Açmayacağım.
Ne oldu lan?
Erik dalı gevrektir.
Efsane olacak. Arkadaşlar böyle efsanelik olmayacak. Böyle bir efsanelik olmayacak. Göreceksiniz. Tarihin en iyi kışkırtmasını çekiyoruz şu an.
Odadan çıkalım mı biz?
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Açılmaz orası. Dur bunu başlığa koyalım. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bunun gibi videolar isterseniz bu videoya like bekliyoruz dedik. Bestami.
Bestami Bey.
Bestami Bey.
Evet.
Çocukları pistten alalım beyler.
Evet, çocukları bizden alalım.
Görüşürüz arkadaşlar, bay bay.
Bestami biraz sizden fikir alalım Bestan Bey.
Şu an tuvalete saklandım. Şu an bizi kovalıyor. Hiçbir video bittikten sonra <laughs> Esela okuyun arkamızdan çünkü çok sinirli. Bestami.